O değil doktor. Çok yaşlı o olamaz. O kadar da değil canım. Ya bırak Allah aşkına. Kim ne aldattıysa kim ne aldattı. Ne fark eder doktor? Ha? Olan oldu. Olan olmuş. Bugün olmasa yarın olacaktı.
Sen benim için bu kadar üzülme ya. Eksik olma doktor.
Önümüze bakacağız. Doktor, her işte bir hayır vardır. Kaç etti senin? 3'tü değil mi bu? Allah'ın hakkı 3'tür zaten.
Ya ama ama.
Doktor, bak. O aldatmasa zaten sen aldatacaktın. Böyle daha iyi oldu.
Bu ne?
He?
Ne?
Yakışır.
Yok.
Abime yakışır.
Yok yok.
Yakışır abime.
Doktor bak hiç havamda değilim.
Olur olur. Olur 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 olur.
Değilim ya bak görmüyor musun halimi ya?
Ya giyeceksin bunu, tıpış tıpış geleceksin benimle baloya.
Bak ya gerçekten.
Hadi lütfen.
Boş ver. Zaten yani şu
Ya doktor bırak şunu, başımıza sanal dedektif oldum be. Aman olan oldu işte. Ne uzatıyorsun? Bak kask da ayarladım sana. Atlayacaksın arkama, rüzgar gibi gideceğiz. Hadi. Hadi. Poker. Ha? İpek poker oynayacakmış. Doktor kaçar mı bu eğlence? Ha? Haydi doktorum benim. Haydi doktorum. Bak hala oturuyor ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.